Burada bulunan siz kardeşlerimin yanı sıra ekranları başında bizleri takip eden her bir vatandaşıma selam ve muhabbetlerimi gönderiyorum. Konuşmamın hemen başında geçen hafta Eskişehir'de yangına müdahale sırasında şehit olan beş orman işçimiz ile beş AKUT gönüllümüze bir kez daha Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Şehitlerimizin ailelerine, yakınlarına, sevenlerine sabrı cemil niyaz ediyor. Yeşil vatanın bütün muhafızlarına fedakarlıkları dolayısıyla ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Yine Hatay İskenderun Deniz Er Eğitim Alay Komutanlığı'nda aşırı sıvı kaybına bağlı olarak şehit olan iki Mehmetçiğimize de Yüce Mevla'dan rahmet diliyorum. Şehitlerimizin kederli ailelerinin acılarını samimiyetle paylaşıyoruz. Her iki elim olayla ilgili soruşturmalar devam ediyor. Milletçe hepimizi yasa boğan bu iki hadisenin nedenleri en kısa zamanda ayrıntılarıyla netleşecek, akabinde ihmali olan varsa gereken yapılacaktır. Yeşil vatanı canları pahasına savunan Tarım ve Orman Bakanlığımıza, Orman Genel Müdürlüğümüze, illerimizde AFAD koordinasyonunda çalışmalarını sürdüren tüm kurumlarımıza, mücadeleye destek veren yönetimlerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza teşekkür ediyorum. Şunu da burada açıklamak durumundayım. Malum otuz büyük şehrimiz var. İtfaiyecilik belediye başkanlığından gelmiş bir cumhurbaşkanı olarak büyük şehirlerin işidir. Büyük şehirler itfaiye birimlerini en ideal şekilde kurmak suretiyle bu işi üstlenecektir. otuz büyük şehrin dışında elli bir ilimiz var. elli bir ilimizde de bundan böyle AFAD'ımızla bu işi örgütleyeceğiz. AFAD elli bir ilde teşkilatlanmasını en güzel şekilde, en güçlü şekilde yapacak ve böylece seksen bir vilayetimizi örgütlemiş olacağız. Su tankerleriyle, traktörleriyle, elinde hangi imkan varsa AFAD bu elli bir vilayetin tamamında en güçlü şekilde inşallah bu işi planlayacaktır. Ve böylece AFAD teşkilatımız şu andaki gücünü, yükümlülüğünü daha da artıracak ve böylece Türkiye genelinde bundan böyle nerede ne tür bir felaket olursa AFAD nasıl her yere koşuyorsa bundan sonra da aynı şekilde bütün ülke genelinde her yere inşallah yetişecektir. Ben tüm ülke halkımıza, vatandaşlarımıza aynı şekilde ormanlarımızı korumak ve afetten etkilenen kardeşlerimize yardımcı olmak amacıyla sahada ter döken tüm genç kardeşlerimi tebrik ediyorum. Selden kütük kapma yarışında olanları ise milletimizin vicdanına havale ediyorum. Sosyal medyanın karanlık dehlizlerinden millete nefret kusanlar bugüne kadar hedeflerine ulaşamadı. İnşallah hiçbir zaman da ulaşamayacaktır. Bir olacağız, birlik olacağız, iri diri olacağız. Dilinden ve klavyesinden kin damlayan nifak tüccarlarının oyunlarına asla gelmeyeceğiz. Devam eden yangınlardan da en kısa zamanda iyi haberler alacağımıza inanıyorum. Rabbim her türlü afetten ülkemizi ve milletimizi muhafaza eylesin.